Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında kanalımda birçok video var ama güncel bir şekilde tekrar çekmek istedim. Yatay geçiş nedir ve nasıl yapılır? Bölümünüzden ya da okulunuzdan memnun olmadığınız durumda puanınızın yettiği ya da not ortalamanızın yeterli olduğu bir okula ya da bölüme geçiş yapmanıza yatay geçiş ismi veriliyor. DGS'den yani dikey geçiş sisteminden farklı bir durum. Çünkü burada puan yapıyorsun. DGS'de bir de sınava tabi tutuluyorsun ve açıkçası onu kazanmak da çok kolay bir durum değil. Yatay geçiş bu şekilde nedir'i anlattım size. Şimdi yatay geçiş nasıl yapılır? Arkadaşlar ilk olarak hangi bölüme geçmek istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Ve hangi yatay geçiş türleri var bunları bilmeniz lazım. İki türlü kaba hatlarıyla yatay geçiş türü var. Birincisi myp, merkezi yerleştirme puanınız ile yatay geçiş. İkincisi ise not ortalaması ile yatay geçiş. MYP'de okul ve bölüm, istersen şehir, her şeyi değiştirebiliyorsun. Not ortalamasında ise bölümün aynı kalıyor ya da benzer içerikli bir bölüme geçebiliyorsun ve notla geçiş yapıyorsun. Geçmiş yıllarda tek notla yapılıyordu notla geçişte. Şimdi nota da o MYP'deki yerleştirme puanı dahil edildi. Yani belirli yüzdesi not ortalamasının, belirli yüzdesi de yerleştirme puanınızın şeklinde olmuş oldu. Ben de myp yaptım. Zaten bu konuda danışmanlık veriyorum. Hani zamanında yatay geçiş başvurusu yapmıştım 7 okula. 6'sına kazandım ve içlerinden birine kesin kayıt yaptım. Zaten o şekilde olabiliyor. Bir tanesine sadece kayıt yapma şansınız var. Hak kazanmak anlamında daha fazla aslında ama içlerinden birini seçebiliyorsunuz. Ben de İzmir Demokrasi'de okuyordum. Hacettepe'ye geçiş yaptım. İnşaat Mühendisliğinden kimya bölümüne. Kendi serüvenim de aslında bu şekilde, yüzeysel bir şekilde anlatmak gerekirse. Yatay geçiş nedirden bahsettik. Nasıl yapılırı da hani içerik olarak anlattım. İşlem olarak nasıl yapılır'a gelirsek de belirli başvuru dönemleri oluyor. Belge topluyoruz. İşte belgelerimizi oluşturmamız da gerekebiliyor bazı durumlarda. Onun dışında okulların başvuru tarihlerini takip etmemiz gerekiyor. Genelde okulun duyurular kısmında vesaire paylaşılıyor bu bilgiler, tarihleri. Ekstra zaten hani hangi okulun başvurusu ne zaman, tarihler nasıl ilerliyor falan diye bir video da atacağım kanalıma. Bu arada ilk defa karşına çıktıysam ya da abone değilsen kanala abone olarak da diğer videoları zamanı gelince izleme şansım var. Dediğim gibi işte belge topluyoruz, belge oluşturuyoruz. Hak kazanırsak kesin kayıt yapıyoruz. Daha başvurulara bir ay gibi bir süre var. Henüz erken ama danışmanlık düşünüyorsan ve tam olarak nasıl yapacağını bilmiyorsan erkenden danışmanlık alıyorsun ki sorularını süreç boyu WhatsApp'tan bana sorabil. Zaten listeme ekliyorum danışmanlık alman durumunda. Ve WhatsApp'tan süreç başlayana kadar ki o an başlıyor zaten danışmanlık aldığında. Kafana takılan bir şey vardır. WhatsApp'tan sorabilirsin.
Hani soru sormak, işte KYK, yurt, burs, kredi, nakil ya da tekrar bir başvuru işlemi, onun dışında belge toplaması, oluşturması, okullara başvuru yapması, okullarla bağlantı kurup hani senin aranda köprü görevi üstlenmesi, iletişim sağlaması gibi temel işlemlerimiz mevcut. Danışmanlık paketleri var, temel, orta ve ileri düzey olmak üzere. Onlar da başvuru sayısına göre fiyat şekilleniyor. Anlatmadığım çok da bir nokta kalmadı. Kafana takılan, merak ettiğin ya da bir tarih, bir okulun başvuru zamanı hakkında bir şey merak ediyorsan bana YouTube yorumlar kısmından ya da şu an altta çıkan Instagram adreslerim üzerinden sorma fırsatın var. Tekrar söyleyeyim, destek olmak için ve videolardan haberdar olmak için abone olursan ve bildirimleri açarsan sevinirim. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kal, bay bay.